Evet, bugün kardeşimle video çekiyoruz ve kardeşim sizi sağır edebilir. O yüzden bir tık yani sesinizi kısın. <laughs> Telefon ya da bilgisayar, işte tablet. <laughs> Onları. Abi her şey yani.
Koydum.
Neyi koydun o?
Böyle şey olmuş artık, deforme olmuş.
Onu ver bana.
Takım maçları seviyor.
Hayır, vermeyeceğim.
Şöyle burasına değdiriyor, öyle uyuyor.
Cebimde koysaydım daha iyi.
Vermeyeceğim.
Bunun domuzu var.
Bunda fili var. Ama şey, o takıntı mesela bazı çorapları da mesela onun tiftikli olmuş ya, onları da seviyor. Onları da alıyorum böyle. Ay pardon. Şöyle tutuyor böyle.
Ha bak, kaçırdım. Kaçırdım vallahi, kaçırdım. Kaçırdım bunu, kaçırdım. Cebime koyayım da görmesin. <laughs> Hayır. Şş, sessiz olun. Şş. Göremiyorsunuz. Olayları göremeyeceğiniz. Oğlum. Sanki korku filmi izler gibiyim. Hiçbir şey göremeyeceğiniz. Çünkü buraya geldi mi? Yani nanay olacak. O yüzden yani kapatıyorum ışığı. Evet. Videoyu da durdurayım. Hatta dur. Balkona çıkayım. Oh. Kurtulduk. Kurtulduk. Allah kurtulduk.
Gizem, bu tarafa gelir misin? Bak Gizem seni soruyor anneciğim.
Ya anne.
Bağırın.
Sen telefonu çökerteceksin gene. Bu kadar video çekiyorsun.
Anne siliyorum.
O telefona yer çökerse elinden alacağım artık.
Vallahi siliyorum anne.
Senin telefonun.
Kim?
Şurada Gizem.
Eyvah.
Oğlum.
Ne var cebine? Kaçma. O tarafa gitmesi yasak.
Anne abim, abimin özel şeyi var.
Gizem buraya gel.
Ha.
Hayır hayır
Abimin.
Neymiş? Ver bana.
olamaz.
Ver bakalım.
Gizem sen bu tarafa gel bakayım. Sen bu tarafa gel bakayım.
Aa, bunu nereden aldın sen?
Ben almadım vallahi.
Bu olmaz. Bu olmaz. Çok tehlikeli.
Hayır Gizem hayır. Gizem hayır.
Tehlikeli bu.
Gizem hadi eve, hadi hadi.
Kardeş böyle.
Hadi.
Ebe değil.
Hadi eve. Hadi kalk. Gerçekten eve hadi.
Ay misketten çok korkarım.
Hayır ebe değil.
Misket mi o? Hmm.
Vallahi herkesin
Benim arkadaşım buraya sokmuş.
Evet.
<laughs> neyini?
Buraya, burada ameliyat geçirdi, çıkardı.
Ay.
Gitmeyecek diye yani yalvarıyor çocuk. Her şey alıyor. Önüne gelen her şeyi alıyor. Kardeş yapmayın. Anneler kardeş yapmayın lütfen. Acı çekiyoruz biz. Benim abim de öyle çekiyordur. Oha!
Oha mı? Nereye oha?
Ne ara kırdın ananı? Niye bunu buraya koydun Allah için? Oha! Ya abi ciddi misin sen ya? Evet. Hamuru çıkarttım bunun içinden. Bakın Allah her yeri toz yapmış batacak. <laughs> Ayağıma hep diken battı bak. Az önce bunu çıkardı. Kardeş yapmayın.
Kardeşim.
Ya ne diyorsun ya?
Döndü.
Ters tutuyorum. <laughs>
Dön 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 dön.
Çalamıyor bile. Ben piyano çalamıyorum. Şaka çalıyorum. Bayağı iyi çalıyorum açıkçası.
Allah'ım.
Yok ama.
Oğlum.
Abi gitmeyin gitmeyin durun gitmeyin. Gitmeyin daha video bitmedi gitmeyin.
Daha bu saatten sonra vermem zaten. Gel hadi gidiyoruz, hadi gidelim.
Şey de var.
Gitmiyor.
Hadi gidiyoruz.
Hayır. Ben
Uyku saati geldi hadi.
Hadi.
istemiyorum.
<laughs>
Gelmeli.
Allah.
Orada.
Hadi evimize hadi.
Abi kırmış her yeri yok etmişsin.
Hadi gidiyoruz hadi. Uyuyacaklarmış, lambaları kapatıp uyuyacaklarmış.
Bir dakika ne?
Bak şimdi lambaları kapatıp uyuyorlar onlar da.
Abi yeni aldım bunu.
Hadi hadi gel gidelim.
Dur bir akıtayım şunu.
Hayır.
Tabağını vereyim de öyle vereyim.
Hadi gel. Hadi gel.
Hayır.
Bugün yatan her şeyi kırıp döktün çocuk.
Ya yıkama ne yıkaması ya gel. Gel. Hadi gel gel gel. Ne ısıtıyorsun diye zaten tabağın içine şimdi.
Hayır. Ben istemiyorum.
Bu da geldi mi gitmek bilmiyorum.
O gelmiyor. Hadi e, Gizem, biz uyuyacağız hadi artık. Benim çok uykum geldi.
Lambaları kapatıp uyuyacaklar hadi gel. Çabuk buraya gel.
Anne gerçekten uyumayacağız değil mi? Yok.
Gizem çıkma balkona, kimse yok.
Ay, ay, ay.
Ay dur ne? <laughs> Balkondan aşağı atma kendini. Oha. Buraya mı?
Gizem. Hadi gidiyoruz.
Gitmiyoruz.
Gidiyoruz.
Gitmek istemiyorum.
Bir dakika ben bunu ben bu çocuğu ne yapacağımı biliyorum. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Kapı açık kaldı. Kediler. <laughs> Güvenlikçi olmak zorundayım yine ya. Komik anları çekemeyeceğim. Aman önemli değil ya. Kediler kaçarsa yakalarız.
Aynen al al onları.
Bir kere yatan kedi bir kere yatan kedi kaçmaya çalışmıştı. Ama kaçamadı. <laughs>
Yaramaz seni. Çok yaramazsın Gizem.
Ben Asel'i alıyordum eskiden, hatırlıyor musun anne?
Hadi ver kaşıklarımı bana.
Vermeyeceğim.
Olmaz.
O zaman bir daha buraya gelemeyiz.
Düştüm ben.
O zaman bir daha buraya gelemeyiz. Verir misin kaşıkları?
Anne.
<laughs> Bu benim.
Terliği var mı? Değil.
Bu benim. Ama gözükmüyordu. Ya madem sana.
Hayır.
Şunu açayım da bak. Bak bu benim.
Gel buraya gel. Ya gel gidiyoruz, gel buraya gel. İlla beni seyretme, gel buraya çabuk.
Bu benim. Evet bu benim.
Giy şunları, giy şunları.
Gördün mü?
Giy şunları.
Kılıcım var.
Burada bir daha seni buraya getirmeyeceğim. Sen çünkü çok yaramazlık yapıyorsun. Tamam mı? Bir daha gelmek yok buraya. Seni güzel görüşürüz.
Abi her yeri darma duman etti. Gelmeseydi daha iyiydi. Ben bunları şimdi nasıl toplayacağım? Bunları toplayıp geliyorum. Bum. Evet. Bunun burada ne işi var? Minicik şeyin yeri var yani. Evet her yeri topladık, düzenledik. Burayı bile düzenledik, tüpenledik diyecektim. Abi ben her şeyleri yani yanlış söyledim. Haklıyım artık. Çocuk beynimin etini yedi. Birazcık çikolata yemeye hakkım var. Ya dolabı da açan işkom. Bunu alacağım çünkü yani artık hakkım var diye düşünüyorum. Bu kadar şeyden sonra. Kardeş bakmak zor. Gerçekten. Mis çikolata. Hı hı. İçi böyle. Bu var ya bu. Şimdi bu oldu. Böyle bir şey. Tadları çok güzel. Ve tanem eğer izliyorsan tanem. Seni seviyorum tanem. Kalp. Sen de yarı kalbini yaparsın. <laughs> Vallahi video çekmek zor mu? Zor. Eğer YouTuber olmak istiyorsanız gelin benim evime. Ben de size öğreteyim. Ya da başka bir soru. A S M R. Hazır, başla. Başla.
Ve evet, slime'in o slime'in olduğu slime'im olduğunda e, size A S M R yapacağım. Hem de A S M R videosu. Yani çok da uzun olmayabilir. Ama böyle kulaklarınızı rahatlatacak çok güzel bir video gelecek. Şimdi bayağı uzun bir video oldu. on e, evet, sayamıyorum ki yani. Bayağı saat oldu. on beş. Yani böyle değişiyor, değişiyor, değişiyor. Bayağı saat oldu yani. on bir saat oldu. Ya <laughs> şaka şaka. Bayağı oldu. Ve kuşumu da göstereceğim. Kuşum, ananı <laughs> korkuttun beni. Bana bak. Kuş. Ne kadar korkak bir şeysen. Oyundakiler bile senden daha cesur. Anladın mı? Kuş. Şimdi Zeyna'yı göstereceğim. Ares'i diyecektim. Ve hop. <laughs> Birincisi Ares. Net. Şimdi diğerini göstereceğim. Zeyna'yı. Hop. Buraya ışınlandık. Hem dönerek hem de zıplayarak ışınlanıyorum. Ve Zeyno. Evet, Zeyno da bizim tatlı kedimiz. <laughs> Üç tane hayvanımız var. Bir tane daha olacak. O da as, ak, ak, aksolot. Ama o gelecek yani. Değil mi Ares? Evet diye kafasını salladı. <laughs> He. Neyse videoyu kapatayım artık. Bu dinozorcukla kapatacağım. Ama dur. Videonun başlarını çekmem lazım. Videonun başlığı ne olsa. Ben. Yok kardeşim. Oğlum ne işte. Yüzümü gösterdim mi bilmiyorum. Neyse. Ah, ayağıma kramp mı girdi? Ne girdi? Ares. Ares. Neyse Ares'i çekeyim ben onu yayınlayayım. Dur bir dakika. Boş verdim. Kuşumu yayınlayacağım bir kere de. Kuşumu şey yapayım değil mi? Video başı öyle olacak. Hadi bakalım. Evet çektim ve videoyu kapatıyorum. Bay bay.